Ben Simulator'ın 3. bölümünde karşınızdayım. Ay ne kadar miniksiniz. Ay ay ay. Evet, ben buraya hemen geçeyim. Ay burada niye tenis şeyi var? Bu tenis şeyinin burada ne işi var? Neyse. Biz hemen böyle... Allah Allah. Ne bu ne? Oyuncu istiyorsunuz. İstemiyorum. Hemen böyle. Zayıflama, ne haber? Zayıfla. <laughs> Yok aslında kilo da yok ha. Zayıflama. Niye sen buradasın? Ya Allah Allah, bak hiç söz dinlemiyor ya. Evet, bildiğiniz gibi buraya geçmiştik. Şu arcade şeyini nasıl ya? Ben geçmiştim ha, farm alanı çekemiyorum. Oho, daha çok var. Bizim en sonuncu haritaya gidene kadar. Neyse. Şimdi ben buraya hemen bunu çekeyim. Şu kaleyi çekeyim. Ama ne var arkadaşlar, ben çekerim ya. Ya şimdi iyi izleyin. Bakın gücüme bakın. Çekiyorum galiba. Çekemiyorum. Yok al böyle havaya sıçıyorum. Abi senin burada ne işin var? Yani benim boyum, bir de benim boyum uzun sanıyordum ya. Neyse hemen şuradan bir havuç tutalım. Havuç. Şu V şeyleri ne oluyor ya? Ha, Wimbledon yok, istemiyorum. 3 tane havuç çekemiyoruz. Bu ne, havuç bile çekemiyorum ya. Çok güçsüzüm. Bir de devasa dalgalıymışım ya. Üf. Ben bu Terminator kadar olabilecek miyim ya? Keşke olabilsem. Keşke. Keşke olabilseydim ama olamıyorum işte. Neyse. Domates. Domates. Oh gel domates gel. Hadi ya. Domates çok ağır ya. Ben çekemiyorum. Ben biraz hemen şurada biraz squat yapayım. Squat. Çalışma bayağı fazla istiyor yalnız. Hemen şurada en ağırını alalım. Çok kaldır. Oh. Çok güçlüyüm. Hala devasa dalgalıyım. İstemiyorum enerjiyi. Şuradan bir iki tane havuç çekeriz artık ya, değil mi? Çekeyim artık ya. Ha şöyle. Çekemiyorum ya. Çek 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 çek.
Tamam. Devam. Çek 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 çek. Çiftçi abi ya bir yardım etsin. Aa, içeri girebiliyor muyum? Bu arada petlerim bir ara şu arcade'den aldığım peti şimdi şurada değiştirsem mi ya? O hiç şey enerji vermiyor. Oo, ben traktör çekeceğim. Gel buraya traktör, seni çekeceğim. Ya da tenis topunun ne işi var burada ya? Aa, tenis topu çekebiliyorum. Aa süper, tenis topunu çekmek çok kolay. Bir de aşırı fena enerji veriyor tenis topu. Tam tam tamam, tenis topunu çek, tenis topunu çek. Yani farm alanında tenis topunun ne işi var? Soru. Günün sorusu. Farm alanında bunun ne işi var yani? Bayağı bir enerji veriyor. Şu an ben biraz daha şu... Hatta birkaç tane çekeyim. Kaç tane çekebiliyorum? Durun bir durun arkadaşlar. Ha, sadece bir tane. Bayağı bir enerji veriyor bu. 30 tam. Bir iki tane daha çekeceğim. Sonra gideceğim enerji yapacağım. Koş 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 koş. Oh, bu iyi ki bunu getirmişler. Çok iyi olmuş ya. Tamam, ben buraya gelirim. Hep bir sürü enerji yaparım. Baksanıza adam da hep bundan çekiyor. Çok da hafif zaten. Tamam. Yani bu harita biraz mantıksız mı olmuş? Bence bir şey değil mi? Bu tenis topu ben bir süreliğine geldi. Çünkü yani bu kadar süreliğine bu kadar şey çok fazla şeyim olduğu için bas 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 bas. Kas kas mega kırpılmış. Evet, kırpılmış olduk. Bir önceki bölümde kırpılmış gördük değil mi ya? Gördük galiba. Hadi bir tane daha artsın. Hadi bir tane daha artsın hadi. Bebek fitness. <laughs> Bebek fitness olduk. Bebek fitness, bebek fitness. Hala düşük istiyor ya. Tamam. Bu tenis, bu şu ve herhalde adamın başka bir oyunu. Bu oyunun yapımcısının. Yalnız arkadaşlar bayağı bir enerji veriyor. Ben bir şey diyeyim mi? Bu bir süreliğine geldi. Çünkü yani bu kadar enerji verirse oyunu 2 dakikada bitirir mesela bir adam. Hadi 2 dakika değil de. Bir saat oynasam ben diyelim ki bitiririm oyunu. Bebek fitness'ım. Bebek fitness, bebek fitness. Bir tane daha çekeyim sonra yine kas yapmaya gideceğim. Bebek fitness. Bebek fitness gidiyor kas yapmaya.
Domatesin üzerinden atlayamıyor. Nasıl bir şarkı bu ya? Hemen şuradan kasımızı yapalım. Kas. Kas yap. Kas, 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 kas. Zayıf fitness'ım. Tamam, şimdi ne kadar istiyor? Hala az, tamam. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı artık çekerim bence. Ben çekerim. Çekerim ya. Hadi bakalım. Yok ya, bayağı bir enerji istiyor bu bunun için. Bayağı bir güçlen. Benim Terminator olmam lazım ya. Ama niye ben bundan iki tane çekemiyorum ya? Ne olur iki tane çekeyim. Çekemiyoruz. Neyse, koş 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 koş. Tamam, şimdi biraz daha çekeceğim. Bir sürü çekeyim hemen şuradan. Bir 5 tane çeksek olur ha. Bir 5 tane çekelim, böyle 150 olsun. Tamam. Tamam, bu 2. Bu 3 olacak. Çek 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 çek. Bu 3. Tamam. Bu 4. Sonra son bir tane. Tamam, şimdi son bir tane. Galiba gitgide enerjisi azalıyor mu? Bir dakika. Bu da 5 olacak. Yok, azalmıyor ya. Ha, bakın azalmıyor. Yine 30 aynısı geliyor. Tamam, şimdi hemen şuradan gidip biraz kas yapalım zayıf fitness'ımıza. Terminator olacağım. Şimdi Terminator oluyorum. İyi izleyin. Terminator olacağım ve herkesi yiyeceğim. Şaka şaka. Hala zayıf fitness'ız. Bari bir tane artalım ya. Fitness olduk artık. Fitness. Bu arada bak, fark ettiyseniz yazı da büyüyor. Yazı büyüdü. Bitti. Neyse, artık fitness'ız. Ama hala onu çekemeyiz. Bakın deneyeyim. Bakın deniyorum. Ama hala onu çekemeyeceğiz. Ben biliyorum. Bakın deneyeyim hemen 2 dakikada sizin için. Bakın deniyorum arkadaşlar sizin için ama bakın. Çekemiyoruz ama fitness'ta biraz daha şey olduk. Yani büyük ihtimal şimdi ben bir 5 tane daha çekeceğim. Sonra büyük ihtimal yani o şey yapabilir, onu çekeriz. Bu arada çok kolay çekiliyor ya. Bu oyunun yapımcısı bize bayağı bir iyi bir kıyak yapmış. Kıyak geçmiş. Bayağı bir iyi bu. Ben şu Wimbledon'ın ne? Ne ya? Dur ben bakayım şöyle bir. Bu ne? Ya bu başka oyuna gönderiyormuş ya. Yok, şimdi ben bu oyunu oynuyorum.
Oyunun yapımcısının başka bir oyununa gönderiyormuş yani arkadaşlar. Tamam, şimdi bir tane 150 olsun, sonra gideceğim yine kas yapmaya. Yalnız bu güçlü ayı geldi ya. Herkes de bunu... Abi dur hemen bin, bin abi dur abi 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 dur abi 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 abi. Dursan dursan diyorum, dursan diyorum. Dur dur, binmem lazım. Bin çabuk, bin bin. Ha bu zayıf adam bindi ya. Aa, ben de bindim. Ho ho. Gezdir bizi. Oo, bu arada güzelmiş ya. Aa. Yalnız bir şey değil mi? Bu harita güzel. Güzelmiş bu harita. Ben nasıl geri döneceğim? Teleport atsam. Teleport. Teleport atayım. Farm alanı, farm alanı. Hadi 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 hadi. Hadi. Niye atamıyorum? Ha, oldu. Farm alanı niye atamıyorum? Teleport. Teleport yaptım.
Ya siz ya kullanmayın o zaman.
Ya teleport yaptım. Teleport yaptım. Arkadaşlar ben niye bu kadar? Ben bir şey çıkmıyorum ki. Tenis tut. Tenis tut top. Bakın ne diyor? Tenis topu diyor burada. Şimdi orada ne diyor göstereyim hemen. Şimdi gidelim. Kas yapmaya bakın. Tenis tut top. Tenis tut top. Ya bak baksanıza makineler çok minik geliyor bana ya. Bana daha büyük makineler lazım. Scoot, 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 scoot. Scoot yapıyoruz, scoot. Neyiz? Güçlü fitness. Ama artık lütfen bir şu Terminator olalım ya. Yani hileyle de aslında diğer dünyayı gördük. Bir şey diyeyim mi, artık videonun sonuna mı gelsek? <laughs> Şu zaten diğer dünyayı gördük yani. Hadi bakayım, çekebilirim artık. Aa, hala çekemiyorum ya. Bakın şimdi ilk bölümdeki bug'ı yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın geliyoruz farm alanı. Hop. Bakın. Aa, olmadı.
Bu köprüde olmuyormuş ya. Şimdi bu köprüyü böyle sonuna... Aa, olmuş. Olmuş. Bakın bug gibi bug yaparak diğer yere de geldik. Ama teleportta gözükmüyor. Bakın geldik. Burada da böyle şeyler varmış. Neyse, hileyle diğer dünyaya geçtiğimizi unutun. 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 Ben köprüyü kendim çektim. Unutun. Hemen. Hemen unutun. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay demeden lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.